Yazel. Ne oldu Yazel? Ne istiyorsun?
Su istiyorum.
Ya Yazel, nereden bulayım ben sana suyu ya? Bak. Hadi kalk eve gidelim, yürü, otobüse bineceğiz. Yazel.
Su, su, su. Su istiyorum.
Aa! Mehmet. Aa, bakın arkadaşlar, abisi var ya yanında. Gösteriyor zaten, vermiyordu değil mi? Aldın mı Yazel suyunu? Kavuştu mu suyuna? Hadi gidelim mi? Oynayacak mısın birazcık daha?
Biraz daha oynayacağım.
Hadi kalk o zaman, çabuk kaydırağa çık. Hadi bakalım, suyunu iç şimdi.
Tamam.
Hadi getir Yazel. Hadi koş bakalım kaydırağa. Yazel, hani nereden bineceksin? Bak nereden kayacaksın sen? Hayır, benim kafamı karıştırıyorsun sen. Bak bir oraya bir oraya gidiyorsun Yazel. Aa arkadaşlar, Yazel kayboldu. Aa, Yazel'i buldum, Yazel'i gördüm. Nereden kayacaksın? Arkadaşlar o zaman da bu aşağıdan geçmek zorundayım. Böyle eğile eğile. Şimdi gelelim Yazel Hanım'a. Yazelcik. Yazel galiba şuradan binecek, tünelden. Gördüm. Büyük bir ihtimal oraya çıkıyoruz. Yazel buradayım. Bak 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 bak, Yazel beni görmüyor. Yazel. Gel bak bak, gördüm. Geliyor arkadaşlar Yazel.
Hadi gidiyoruz.
Yazel geldi arkadaşlar. Bakın bakın, burası çok büyük bir fırfırlı tünel. Yazel. Yazel. Hadi gel. Bak düşeceksin. Çabuk gel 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 kay. Aa, bak çarpacaktık birbirimize Yazel. Arkadaşlar bu durmuyor ya. Yazel ne içtin az önce sen? Enerji içeceği mi içtin yoksa ya? Bakın arkadaşlar durmuyor. Sürekli ben böyle koşturuyorum ya. Bakın şimdi buna geçti. Çeşitliliği görünce tabii çocuk da dayanamıyor galiba. Yazel kayboldu. Şimdi kesinlikle gitti ve kayboldu. Yok. Yazel. Arkadaşlar bir tık tıklayalım bakalım buramı. Yazel. Aa, Yazel gelmiş gelmiş. Cadı Yazel. Hadi Yazel tut çabuk, eve gidiyoruz. Kalk. Tut elimi, gel buraya. Arkadaşlar neyse, ben bununla bir uğraşayım. Birazcık daha eğlensin, biz eve gidelim. Durmuyoruz yoksa. Koskocaman parktayız, böyle çıldırdık.